Helal. Çok güzel bastım.
Helal aga.
Gus gel bana doğru.
<laughs> Adam salak oldu.
Lavuğa zıplıyorum.
Yukarıda da adam var.
Dostlarım merhabalar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere 4 tane ses var. 5 girdik. Takıma alım kısmı var ya, oradan buldum. Hiçbirini tanımıyorum. Rastgele bir takıma girdim. Hem tepkilerini merak edeceğim hem ben oyunumu oynayacağım. Bakalım neler olacak. Şöyle banları falan attık. Gene klasik Epic Ligi, Lesley aldılar bizimkiler. 2-3 tane efsane vardı sanırım. Ben de şöyle bir kendimi düzelteyim. Yargı dağıtmam lazım. Pekala. Saber kötü oldu. Ruby'de Tigreal da biraz sıkıntı. Bunların sesini de duyacağız. Hem de oyunumuzu oynayacağız. Bakalım. Her şey ayarlı zaten. Bu elde gene ayarlarım ben karşıya göre. Şöyle amblemlerimi de göstereyim. Şu suikastı yükseltmem lazım. Savaşçı 30'da bir kalsın. Büyücüyü de biraz yükseltmem lazım ama şu an iyi ya. Fırılınca da bunu kullanıyorum zaten. Sadece hasar açısından biraz düşük. Bakalım. Kagura'mızın 50 maçı vardı. İlk pick Atlas çektik. O çok saçma oldu. Gerçi Epic Ligi. Hero kalmış kalmamış çok şey değil. Belli hero'lar oynanıyor. İnşallah ben de oynar. İki tane tank kalmışız biz. Niye öyle yaptık? Sola Gatot yapacak ama tank girmiş. Peki. Hemen şunu önerelim. Ayakkabıyı da tank yapsam aslında çok iyi olur ya.
Saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bu biraz sıkıntı. Atlas Leslie ile oynayacak sanırım. Yani ben biraz geç kasılacağım. Oyun başta bunları artistik yapmayalım, dayak yeriz. Şöyle o bir vursun. Patlat kral. Vur bir tane daha. Atlas da gelmiş, güzel. Şunu da alalım. O ormanı vermem onlara. Öyle bir şey yok.
<clears throat> Kadın niye bu kadar fazla vuruyor lan?
Çarpımı atarım. Siz vurun ona. Ne açtı ki? Basacaklarsa çıkarım.
Ya bir tek lütfen.
Alamazlar, giderler yani.
Işınlanmasını aldık. Fıskesini aldık.
Ben de önce red'i alırım.
Gördüğünüz gibi hemen geri bastılar. Canım yok, çarpım yok. Oynasalar alırlar normalde ama basmıyorlar.
Kanka bize geliyor olabilirler.
Tamam, Atlas benimle oynamıyor. İkili verdik yukarıdan.
Kanka burayı bir görseniz çok makbule geçecek ama.
<laughs> Hemen başladılar tartışmaya. Sakin olun, sakin olun. Tigreal beni mi darlıyor?
Verdik la altı.
Ege gelin ya.
Q şeye gitti ya.
Yapmayın.
Güzel. Q ormana gitti, şaka gibi. Vur Lilia'cığım, vur bana yardım et.
Ne oğlum? Zamanı aldım ya.
Aslanım benim, az daha vur. Saber ne? Saber 4 mü? Vur bir tane daha. Sen adamsın. Sen adamsın ama bunun benimle oynaması lazım.
Nasıl öldü lan adam?
Atlas istiyorsan sen bir şeye bak. Şu Blue'nun oraya bak, ben şey yaparım.
Şu Atlas'ın benimle oynaması lazım. Bak Saber orada kafasına göre takıldı.
Geliyor.
4 oldu. Adamlar beni darladı.
Ben burayı tutarım kule altı.
Ben buff alamadım.
Aynen kanka sen atlasın.
Bir de geldi mistik emojisi atıyor bana.
Giral bir siktir git be, ne yapıyorsun amına koyayım?
Küfür yok, küfür yok. <laughs> Sorun yok, dert etmiyorum şu an. Birazdan öpeceğim ben onları.
Bir Giral bende be. Kagu dikkat et oraya.
Şimdi şu Leslie'ye bir tur oynasam. Onun pasifi var mı acaba? Ne almış? Fiske almış. Xborg.
Kanka adam buralarda da kus.
At onu.
Vur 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 vur. Gir oraya.
Şeyini bekletir diye düşündüm, fiskesini de bekletmedi. Tamam, geliyorum hemen yukarı.
Rabi'ye gel, Rabi'ye gel, Rabi.
Şunu sonra alacağım. Şunu almam lazım biraz. Hasarım yok. Helal sana çocuk.
Buraya daha fazla zorlama. Giral'in canı az daha var, onu alabilirsin.
Ultim yok ya. Ultisini attı mı ki bu Lilia? Tamam, çıkalım buradan. Çok zorlamayacağım. Oy, o ne? O ne?
Rabi orada mı lan?
Xborg buraya gelmedi. Haberiniz olsun.
Skor burada zaten.
Bana kim bir anda hasar vurdu anlamadım. Rubin ultisini de yemedim.
Tek onu
Oğlum bak. Sinirlendim ha. Dur ben biraz ciddileşmem lazım. Kötü başladık çünkü. Ben de orada düşünüyorum Lilia'yı falan keserim. Üste gitmeye gerek yok gerçi. Ruby ile
Kanka buraya
Kerem bu niye güveniyor kendine bu kadar?
uğraşamam. Tellalı almam lazım.
free çünkü amına.
Şu an Kagura iyi.
Kanka ben bu kalenin şeyini aldım.
<laughs> Helal sana çocuk.
Kim de yok ona da güveniyor.
Ya, yalnız buraya 2 oldu. Burayı bir görün.
Tamam ben aşağı iniyorum. Lan nereye gitsem diğer taraf iki oluyor.
Geliyorum hemen.
Onun ultisi vardır. Aha, ulti bile atamadı. Buna gidemiyorduk değil mi bu patladıktan sonra? Tigreal var ya, gitmeyeceğim ona. Şunu alayım. Çık kankam geri.
Bana bastırmadı.
Midi alacağım. Tamam, güzel. Onu alabilirsen çok tatlı olur. Ben de geliyorum ama Lesley çok iyi farmlamış.
Gus alırsın bunu bak, oyalıyorum bana gelsin diye. Helal. Aldın o.
Tildirosu ya. Tam bir Tildirosu ya. Bununla uğraşamam şu an. Orman dönemedim hiç. İsteğim çok az. İyi vurdum ama yapacak bir şey yok. Canım azdı. Hızlı değildim. Biz hızlıydık Gusçum. Ultimiz yoktu. Bir şeyimiz yoktu. Canım azdı ya. O yüzden öldüm ona. Bu kadar ölmemem lazımdı ya. Bunun pasifi gelecek galiba. Göremiyorum ama.
Nasıl ölmedi o ya?
Kanka nasıl ölmez? Son şeyde 200 canı kalmıştı ya.
Pasife gelmiştir.
Harbiden nasıl ölmedi ya?
Bu arada beni duymuyorlar ha.
3 canı falan kaldı herhalde.
Kanka son...
Bunlar Allah'ım ya Rabbim, işleri güçleri benim ya.
He yani son 3-5 canla bıraktım. Ama burayı açalım ya.
Bak orada Lesley'i otoban etti orayı, farmı hayvan gibi.
Ben kuleye fokus aldım.
Bak 1.5K fark atmış.
Olur amına koyayım.
Hala ormancı derdindeler.
Burayı açtım.
Ben öleyim, sıkıntı yok.
Kanka beni bir tutaydın lan.
Oh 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 oh.
Yani beni tutaydın. Atlas nereye gittin lan sen?
<laughs> Atlas'ı yamulttular.
Kanka ben öldüm ya. <laughs>
<laughs> Hiç farkında değilim.
Ah be.
Yoksa sen niye tuttun?
Kule altına çekerim dedim de.
Kanka dur.
Sen kaçtın.
Ben şu an pasif kaldım altta ama iyi kule açtık.
<laughs> Şu çocuğun ses tonu çok iyi değil mi?
Aşağıya sıkıntı yok.
Büyük bir büyük ihtimal de.
Aynen yok yok.
Sen kasıldın ya.
Yaşı.
Yok yok biraz şey oldu ama şimdi başlarız aynı. Şeyi de bir alayım. Zırh delmeyi alıyorum. Kritikten önce.
Şunu bitirelim. Oyna kral ona. Kule de yok zaten. Ben şuradan gideceğim.
Gelme. <clears throat> Bu ne oğlum, kaç kişi geliyor bana amına. Oğlum bu Rabi'yle biz birbirimizi öldüremiyoruz lan. Ne o beni öldürebiliyor, ne ben onu.
Bunun pasifi dön. Lan niye fiske attın? Tamam öldü bu ya. Aha onu boşa mı attım? <laughs> Şaka gibi ya. Adam yavaş kaldı. Ben biraz daha hızlı gider diye düşündüm. Şunları da alayım. Çıkalım buradan. Çarpım yok.
Şimdi bu bitti mi? Hemen bunu önerelim. Tamam gelin. Döndü çarp. Alırız bunu.
Rast kayıp.
Ya bu niye direkt ulti atıyor?
Kanka geliyorum artık oraya.
Kesemez ki, direkt ulti atıyor.
Gir oraya. Uç saldır kaplumbağaya.
Ben bir tur geri çıksam iyi olacak. Bura kalabalık çünkü.
Evet şunlara bir ulti çak amına.
Ultiyi attım kanka.
Helal be. Tamam Rabbi tut ya. Amına koyarım Rabbi'sini mabisini. Tut şunu tut.
Patla kanka.
Siz alın kaplumbağaya.
Teşekkürler. O fiske attı orada.
Kaplumbağa çalındı mı lan?
Yok yok bizde kaldı.
Şuna bir tane vurun lan.
Tamam güzel, o da ölsün.
Kanka ben de mide açıyorum.
Hasarım yetmedi.
Siz onları orada tutun.
Bak sürekli skill kaçırıyorum.
Şunu alın be.
Alacağız da.
Şu minyonu gitsek alacağız da. Minyonu kimse.
Ah vurdum. Vuramadım.
Ben öleceğim bu arada.
Öldü. Oh be sonunda.
Helal.
Kanka ben midden iki kule daha açıyorum ama Layla'ya geldi.
Şu Saber ultisini bir atsa. Bu da hasar yemedi lan. Tamam bu da öldü, bu da öldü.
Ölmem. Ölmem gel. Tut aldım onu.
Ananı avradım ya.
Ölmeyeyim ölmeyeyim. Çok iyi lan, siz adamsınız.
Öldü lan. Ya
Alabilir miyiz? Öldüm amına koyayım.
<laughs>
Bu kuleyi açan insan biri gelir bana.
Güzel. Güzel oynadık.
Amına koyayım gelemiyorum ki boş.
Topladım ben bayağı ya. Başta bir kötü başladık ama.
Kanka şu kuleyi tutabilecek misiniz?
Kanka.
Xborg alır şimdi onu.
Kötü başlamamın nedeni de adamların orman darlaması.
Yetişir miyim?
Bizim tankımız alttaydı.
Aa devam etmedik.
Gitti gitti.
Etti Şompas.
O yüzden. Şimdi kar sopası almak istiyorum.
Geri bas lan.
Öncelikle bir kar sopası alalım. Çünkü sıkıntılı hero'ları var. Geldim kral. Yavaşlattım ben onu. Bana oradan bir görüş verseniz arkaya doğru kaysam. Ya benim bu Q'larım nereye gidiyor ya?
Ben bu Xborg'u burada var ya delik deşik.
Oha.
Bu beni kule altı götürebilir. Güzel yavaşlattı.
Tamam ben sana zaten ulti attırmak için yapmıştım.
Zıplat. Bu Tigreal'da bir şey var. Ben bunu hasar vuramıyorum.
Lan Liliana'nın o şey ultisi yok onun çocuğun.
Ultisi yokmuş Lilia'nın. Benim de canım az. Şu canımı bir toplamam lazım. Güzel ya. Kagura iyi oynuyor. Desteği de altı tutar şimdi.
Aa minyon öldüm ananı sikeyim.
<laughs> Ananı sikeyim ben öldüm ya.
Küfürleri ne yapacağız? Bu küfürler. Şimdi bu buraya gelir.
Ultisi yok kanka onun. Dal dal ultisi yok. Aha amına koyayım. Oğlum bizim ulti tek atıyor amına. Bu X-Borg mal lan.
Şunu yememem lazım.
Aa.
Keser onu da. Keser keser. Q atamam.
Helal. Çok güzel bastım.
Helal aga.
Buz gel bana doğru.
<laughs> Adam salak oldu.
Yukarıda da adam var.
Şu lavuğa zıplıyorum ya. Gelen var mı? Şurada lavuğa.
Üzüldüm lan çocuğa. Çocuk her şeyini attı ama kesemedi.
Zıpla oradan da Lord'u alalım.
Şimdi bir ne alalım? Bir savunma daha.
Kodum ya.
Oğlum ben bunu böyle atsam sıkıntı olur mu ya bu küfür? Oğlum bende o kadar şey yok.
12 olsun dakika.
O kadar şey yapamıyorum. Edit yapamıyorum ben.
Ya amına kodum minyonları gelin buraya.
Bu da öldü.
Kanka Layla'nın ultisi yok, haberin olsun.
Girecek misiniz ona? Helal. Helal. Biliyordum orada Tigreal'in geleceğini.
Ne oluyor lan burada?
Beklettim onu.
Bu sene sıfır geldi.
Bu Q'ları çok erken atıyorum ya.
Ölmüyor amına koyayım ya.
Oynamaya oynamaya insan yavaşlıyor ile.
Lord'a girin ya, alalım mı?
Gir Lord'a gir.
Sen ne yapıyorsun lan bu canına?
Ben buradan kuleyi de açayım.
Aga ben tek kesemem, haberiniz olsun.
Ona saldım. <laughs> Ben ulan adamsınız.
Geliyorum.
Atlaslı Lord'a girmiş, ben tek kesemem diyor.
Yukarıdan gelecekler.
Cidden elim soğumuş ama yavaş oynuyorum.
Buraya dikkat.
Saber geldi.
Gelmez olaydı ama. Kesin şunu be.
Çok güzel, onu da çıkartalım.
Bu da mal.
Sattı o sattı.
<laughs> Bir W daha atmam lazım.
Ya bir tane bulsam var ya. Zafer öldü.
Ayıp lan. Ayıp lan. <laughs> Yapacak bir şeyim yok. Elimden geleni yaptım.
Atacak skill kalmadı.
Aynen öyle. Atacak skillim kalmadı. <laughs> 4 var. Buraları izleteyim sizlere. 15 kill almışım. Güzel. Başta bir birikimini oynuyorduk. İyi topladık. Bu can çalma önemli ya. Can çalamıyorum. Yakalandığımı da ölüyoruz gördüğünüz gibi. Ben fullüm şu an. Karşıda en fazla 8K X-Borg var. Başka da yok.
Oğlum bok pancırı diye isim mi olur ya?
<laughs> Bok pancarı. Ruben'in isme bak. Bok pancarı.
Ben dibe vurdum.
Şu bufflarımı alacağım. Ondan sonra oy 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 oy.
Kanka geliyorum. Sen helalsin. Ultini kullanma.
Gerçi ultisini atmadı.
Kullandın mı ultini?
Yok.
At şimdi oraya. At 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 at. Ananı sikeyim.
Adamlar ne oynadı lan? Helal.
Sen beni nereye götürüyorsun ya? Buna koyayım. Ayakları götüne vur.
Oğlum arkada X-Borg'u tutmuştu. Niye kimse Tigreal'i bu <laughs> amına koyayım.
Küfür etmeyin lan.
Ayakları götüne vur lan.
Ah.
Ha, bende kaldı sandım ama.
Oto atınca böyle oluyor işte.
Şurayı açayım.
Bunlar şu an hiç kaçmaya uğraşmayacağım.
Helal biter.
Acık da şöyle vur. Öldüm ama.
Ta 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 tam. <laughs> Nasıl görünüyoruz? Arkadaşlar bu serinin devamı için like atmayı unutmayın. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Yani elim soğuktu. Başta biraz kötü başladım. Kusura bakmayın. Biraz sonralara doğru topladık. Dediğim gibi hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.